Arkadaşlar şöyle Möbelrige'ye geldik. Aliye demin şurada şu orta yerde havuz var. Orada oynadı. Buradan yukarıdan aşağı kayılıyor. Çok birçok aktiviteler yapılıyor. Bu sıcak havalarda çok iyi gidiyor çocuklara. Ee, ne diyecektim? İzine gitmeyenler için güzel bir alternatif oldu çocuklar için. Ama sıcakta çekilmiyor şu anda. Şurada gördüğünüz gibi oynuyorlar havuzda. Demin girdik. Bayağı yiyecek içecek satılıyor. Şimdi buraya gireceğiz. Anne içeride biraz oynayacak. Ondan sonra da biz de kahvede dondurma yeriz. Şöyle. Motora mı binmek istiyormuş?
Ha?
Motora mı binmek istiyormuş? Ha?
Anlamadım.
Motora mı binmek istiyormuş?
Ya. Ya bak buradan giriyor. Bak giriş Hani bir bak bir dört mü?
<laughs>
Ha, formu da var. Ne? Gitmiyor mu?
Ein Euro. Babası ein Euro lazımmış. Selam canlar. Arabadan bir seslendim size. Belki aranızda fark eden olmuştur. Ee, artık fazla böyle çekim yapasım gelmiyor. İlk başlarda çok böyle enerji doluydum, motivasyonluydum. Ama böyle gün geçtikçe, emeğin karşılığını görmedikçe hani pek fazla şeyim kalmadı, umudum kalmadı yani. Birilerinin hoşuna gittiğimi, biri birilerine bir faydasını dokunduğunu demedim. Severek izlediğini hiç düşünmüyorum artık. Yani o kanaata vardım.
Ee, onun için pek fazla çekim yapmıyorum gün içerisinde. Artık hiç pek isteğim kalmadı. O şeyi oldu böyle sanki ya mecburmuşum gibi olmaya başladı. Onun için canım istediği zaman çekiyorum, istemediği zaman çekmiyorum. Halbuki aslında dediğim gibi ilk başta çok motivasyonluydum. Ee, yapacak bir şey yok. Onun için artık öyle sık sık videolar yüklemeyeceğim. Eminim ki zaten de fazla izlenme olmayacak. Arada böyle bir dört beş gün e, süre bıraktığım sürece e, fazla bakılmayacağını da eminim zaten. Ama bakarım belki e, başlamadan bu YouTube yol, yolum, yolculuğumu bitirebilirim de hiç de belli olmaz. Öyle. Şimdi Fatih Şişarı'ya geldi. Birkaç bir şeyler alacakmış. Ondan öncesi Kaufland'a uğramıştık Neckarsulm'a. Alışverişimizi yapmıştık. Bugün hava o kadar çok sıcak ki çok nemli. Şu anda güneş yok ama gerçekten e, bunaltıcı şekilde. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum artık. Belki bahçeye geçeriz. Çekim yapasım gelmiyor. İlk başlarda çok böyle enerji doluydum, motivasyonluydum. Ama böyle gün geçtikçe, emeğin karşılığını görmedikçe hani pek fazla şeyim kalmadı, umudum kalmadı yani. Birilerinin hoşuna gittiğimi, biri birilerine bir faydasını dokunduğunu demedim. Severek izlediğini hiç düşünmüyorum artık. Yani o kanaata vardım. Ee, onun için pek fazla çekim yapmıyorum gün içerisinde. Artık hiç pek isteğim kalmadı. O şeyi oldu böyle sanki ya mecburmuşum gibi olmaya başladı. Onun için canım istediği zaman çekiyorum, istemediği zaman çekmiyorum. Halbuki aslında dediğim gibi ilk başta çok motivasyonluydum. Ee, yapacak bir şey yok. Onun için artık öyle sık sık videolar yüklemeyeceğim. Eminim ki zaten de fazla izlenme olmayacak. Arada böyle bir dört beş gün e, süre bıraktığım sürece e, fazla bakılmayacağını da eminim zaten. Ama bakarım belki e, başlamadan bu YouTube yol, yolum, yolculuğumu bitirebilirim de hiç de belli olmaz. Öyle. Şimdi Fatih Şişarı'ya geldi. Birkaç bir şeyler alacakmış. Ondan öncesi Kaufland'a uğramıştık Neckarsulm'a. Alışverişimizi yapmıştık. Bugün hava o kadar çok sıcak ki çok nemli. Şu anda güneş yok ama gerçekten e, bunaltıcı şekilde. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum artık. Belki bahçeye geçeriz.
Çubuklarımı rahat bırakır mısın?
Ich bin ausgegangen. Anne.
Hmm.
Und dann kommen die Sticker.
Dü- Düşmez bak böyle.
Bak çatal var istiyorsan.
Evet, çatal yiyebilirsin. Hmm. Beğendin mi?
Ach, Alina.
Döktüm üstüme.
Ne?
Hı hı.
Das ist das Zimmer.
Egal.
Dann kann ich nach dem Essen Spielplatz gehen.
Gucken wir mal. Önce bir yemeğini ye.
Nina. Was steht da?
Bilmem.
Das kann die Sprache nicht.
Das ist auf andere Sprache, gell?
Ja, das ist Japanisch.
Hä? Reden Sie Japanisch?
Ja, das japanische Alphabet.
Hä? Yaptım.
Selam canlar, yeni bir güne merhaba. Ben şimdi hazırlanıyorum. Bugün günlerden çarşamba. <laughs> Günleri de şaşırdım. Bugün günlerden çarşamba. Hava da çok sıcak. Onun için kız kardeşimle ve Alya'yla beraber havuza gideceğiz. Ama ondan öncesi bir hazırlanıyorum. Bir güneş kremi süreceğim. Ee, ufak tefek atıştırmalık yaptım. Poğaça falan yaptım. Bir bir şeyler hazırladım. Tabii ki malum kız kardeşimden haber yok. Sanırım kendisi hala uyuyor. Onun için ben de hazırlanıp çıkmaya karar verdim. Ee, Gün çabuk bitiyor zaten. İkiden sonra gidince yani bir anlamı kalmıyor. Akşam çocuk çabuk oluyor. Onun için çıkayım yola dedim. Bir hazırlanayım. Öyle. Hemen bir fazla bir şey yapmıyorum. Sıcakta çekilmiyordu. Daha doğrusu hiç. Şöyle. Güneş kremi yaptım. Birkaç da aksesuar takmak istiyorum. Şunu biraz kısaltmam lazım. Hangisini kısaltabiliyorum acaba? Sanırım şu. Yok. Bu kısalmıyor. Bu kısalıyormuş. Ya seviyorum böyle ee, biraz da olsa aksesuar takmayı. Çünkü insanın nasıl derler ya o? Almancasını, evet, Türkçesini bilmiyorum şöyle. Böyle biraz şey veriyor. Ne bileyim. Yok, kısalmadı. Neyse arkadaşlar, ben devam hazırlanayım. Ondan sonra tekrar size bir geri dönüş yapacağım. Selam canlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. <laughs> Hava çok sıcak. Sıcaklıktan beynim eridi. Beynim error. Gördüğünüz gibi biraz da yandım. Dün aslında e, başlamıştım zaten vlog. Ara valla. Sokacaktı beni. E, dün başlamıştık vlog ama dün e, havuza gittik işte. Ondan sonra pek de bir şey çekmedim açıkçası. Çünkü ne bileyim çekecek bir şey yoktu. Yani hani ortam çok kalabalık. Kimseyi de videoda göstermek istemiyorum artık. Onun için bugün bugün de hava çok sıcak. Bir yandan da hazırlanacağım. Duştan çıkmıştım. Saçlarım kurudu gördüğünüz gibi. Ee, kardeşlerimle beraber biraz gezmeye gideceğiz. Biraz gezeceğiz, dolaşacağız. Ondan sonra akşam da üzerinde belki bahçeye geçer. Orada yemek yaparız. Yani daha doğrusu aslında bunu taksam şey e, balık pişirmeye karar verdik. Bahçede. Bahçeyi aslında bu sene daha çok yeni aldık. Yani pek böyle e, tadilat işi falan hiç pek zamanımız olmadı. Hani e, daha doğrusu da şimdi taşınma şeyi de var, biz döneminde var. Hani olacak, taşınacağız mı, taşınmayacağız mı o da var. Onu da bilemiyoruz.
Onun için bu sene gerçekten çok karışık oldu. İzine gidemedik. Ee, eşime izin vermediler Ağustos'ta. Ee, çünkü firmasında çalışacak insan kalmamış. Onun için dediler tatil, hani sana yasak var. Ağustos tatile gidemezsin. Gideceksen Eylül'de git. Onun için maalesef izine gidemedik. Bahçeyle ilgilenemedik. Ee, taşınacağız mı taşınmayacağız o da belli değil. Çünkü aşağısı şu an tadilat zamanında ve durakladı. Çünkü tatile gitmiş çalışacak olanlar. Geldikten sonra işte geldikten sonra Eylül ayında, e, Eylül'ün ortası veya da sonuna doğru mutfak gelecek. Ee, şöyle bir şey var. Aşağısı odalardan daha geniş. Hani odalar, yatak odası, çocuk odası geniş. Tamam, iyi, hoş. Ama e, oturması çok küçük. Bir de mutfaktaki şey var. Basınç. Yani şöyle alçak. Mutfak biraz daha alçak. Yani ferah değil. Orası biraz tight, şey yapıyorum yani tedirginim daha doğrusu. Onun için dedim eğer aşağısı bir yapılsın. Yerler yapılacaktı. Yerlere yeni e, laminat mı gelecekti? Bir şeyler yapılacaktı. Tam emin değilim. Bir şeyler yapılacaktı. Mutfak da yeni gelecekti. Dedim her şey bitsin. Eğer dedim yani güzel olursa inerim aşağıya. Olmasa da devam arayışta bulunuruz. Yani çünkü kesinlikle buradan çıkmak istiyorum. Evim üç oda ama yetmiyor. Neyse. Öyle arkadaşlar. Şimdi hazırlanayım. Sonra size bir ufak bir şey e, anlatacağım. Yani benim kulağıma küpe oldu. Benim başıma böyle bir olay geldi. E, siz de dikkatli olun. Sizin başınıza böyle bir olay gelmesin. Şöyle şu saçımı toparlayayım. Cadı saçlarımı. Şimdi arkadaşlar biz X X S Lutz'tan e, yatak bakmaya gitmiştik. Sadece bakınacaktık. Benim de böyle bir huyum var. Gittiğim zaman, baktığım zaman, bir şeyi beğendiğim zaman, aklıma koyduğum zaman istiyorum yani onu. Sonra bakındık, ettik, bir tane yatak beğendik ama normal yüz seksene iki metre, e, şu anda tam bir yüzde elli ne indirim vardı. Kesinlikle bir indirim vardı. Yani iki bin beş yüz euroya falan geliyordu olduğu gibi. Yani yüz seksen, yüz seksene iki metre bazasız, e, konforsuz bir matratse. Yani bunlar hepsi sadece böyle. Neyse ben bu yatağı beğendim. Yani bazası olsun dedim. E, yastıkları falan, yastığım e, matrası böyle olsun dedim. Ondan sonra uzunluğu da iki yirmiye iki kırk istedim. Çünkü eşim iki metre olduğu için e, biraz daha büyük bir şey olsun istedim. Hani dedim ki alacaksan bu sefer sağlam bir şey alayım. Neyse e, bize bir fiyat çıktı. beş bin beş yüz euro. Ama normal fiyatı da on dört bin euro.
Biz bunu almaya karar verdik. E, faturada imza attık ve bitmiştir. Yani cumartesi günü almış biz bu yatağı. Sonra yani dedim beş bin euro beş yüz bir yatak için çok değil mi diye düşündüm kendi kendime. Yani benim için çok büyük bir para. Az olabilir. Ama hani başka yerlerde daha iyi bir şey bulacağıma emindim yani. Onun için aradım direkt pazartesi günü, dedim böyle böyle ben yatak almıştım. Ee, iptal etmek istiyorum. Onlar da tamam dedi, sistemde öyle bir şey görünmüyor dedi. Bir isim var ama dedi hani böyle bir şey alındığına dair bir şey yok. Tamam dedim, yani benim bu için bu konu kapanmıştır. Ondan sonra e, kadın zaten telefonda dedi bayan bir şey olursa biz size tekrar dönüş yaparız. Tamam dedim. İki hafta üzerinden geçti, bir şey gelmedi. Dedim hani bu konu kapandı burada ya dedim. Sonra eve bir mektup geliyor. E, yatağının yarısını ödenmediğine dair, e, bir para girişim olmadığına dair e, bir uyarı mektubu geldi eve. Ondan sonra tekrar biz burayı aradık, konuştuk, dedik biz bize aramıştık zaten, iptal etmiştik. Yani sizin böyle bir hakkınız yok. O da der ki e, maalesef sizin de böyle bir hakkınız yok. Artık bir kere imza atmışsınız dedi, almak zorundasınız. Düşünün arkadaşlar, yani başıma gelen, hayatımda ilk kez böyle bir şey duyuyorum yani. Her gittiğiniz yerde e, şey iptal edebilirsiniz. Ondan sonra dedi kadın, eğer ki istemiyorsunuz yatağı dedi, yazılı olaraktan iptal etmeniz gerekiyor dedi. Yazılı mı? Yani ben yatağı istemiyorum diye yazılı bir kağıt gönderecektim ya da gidecektim oraya. Saçmalığın daniskası. En sonunda ne oldu? Eğer dedi siz bunu iptal, iptal etmek istiyorsanız dedi tekrar genelden de yüzde yirmi beş iptal parasını ödemek zorundasınız. Yani bu da bin beş yüz euroydu. Sonra eşimle düşündük, taşındık. Yani dedik hani bir yatak alacağız başka yerden. Vereceğimiz mesela yani benim istediğim şekilde yataklar mesela üç bin beş yüz euro. Diyelim aldık, bir de bin beş yüz euro böyle ödedik, ettik beş bin euro. Hani böyle olmaktansa dedik yani lanet olsun dedik, aldık artık. Ee, yani arkadaşlar X X L Lutza sayfasını Google'e yazdığınız zaman e, nelere karşı hakkınız var, neye hakkınız yok gayet iyi yazıyor. Direkt zaten Google'de X X L Lutz geldi. Bir daha da hayatta almam. Oradan bir şey. Ee, hiç hoşuma gitmedi yani. Böyle bir şekilde olması hiç hoşuma gitmedi. Neyse arkadaşlar, çok konuştum. Çene çaldım size anlatayım derken umarım canınızı sıkmamışız, sıkmamışımdır. <laughs> Hızlı konuştuğum için kelimeleri yutuyorum. Bir an önce konuşayım susayım diye bakıyorum. Yanlış işte. Hemencik hazırlanayım. Sonra zaten sizi direkt gezerken götürürüm.
Fünf Minuten, ich hab schon Kopfschmerzen. Bak hepsi
Ne kadar? iki yüz euro. Ne ya, küçükmüş.
Ja, das ist die fünfzehn Euro nicht.
Seninkilere benziyor Kahoş.
Aynı zaten.
Aynısı. Bir şey değil ya, otuz euro şu masa böyle. Richtig gut. Aa, Kahan, senin bahçen geniş. Aslında şunlar çok güzel giderdi.
Oha.
<laughs> Aa, kutuları. Ale kommst du? Richtig schön. zehn Euro.